Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir kaşık daha koyayım. Şimdi arkadaşlar böyle geldi. Yeşil yok, pembe boncuklardan başlayalım. 1, 2, 3 tane pembe boncuk gelmiş. Bir de şuradaki minik pembeyi alalım. Şöyle 4 tane diyelim. Pembeler renkli bantları temsil ediyor. Şöyle koyalım. Şöyle 4 tane renkli bant alayım. Bir tane gri verdim. Bir tane mor verdim. Simli mor ve şöyle bir simli gene bir bant verdim. Şimdi yeşillerden devam edelim. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Şuraya boncuk kaçmış. Şöyle 5 tane de yeşil boncuk gelmiş. Yeşil boncuklar neyi temsil ediyor? Renkli stickerlar. Şöyle benim 5 tane yok. Şu arkasında pembe var. Bir de sarı elmalı var. Oklu var. Şöyle. Bunu hiç kullanmadım arkadaşlar. Bir de bu var. Yeşil kare bantlar. Tam 4 tane de bunlardan verdim. Hızlıca. Bir de sarı gelmiş. Sarı neyi? Paralar. Şöyle arkadaşlar 100 dolar vereceğim. Euro. Hemen turuncuya geçelim. Turuncu yok arkadaşlar. Yine turuncu gelmiş. Morlara bak. 4 tane morlar gelmiş. Şöyle arkadaşlar misketi temsil ediyor. Böyle misket. Şöyle arkadaşlar keçeli boya. 2 tane böyle boncuklar. Böyle. 4 tane siyah boncuk. 4.